Sınav günü. Midesi bulanan çocuklarınız olabilir. Kusan çocuklarınız olabilir. Hemen bu tekniği öğretin ona. Ama biz başınıza gelince yap diyoruz. Ben de dedim ki başınıza gelmeden günde bir iki defa yapalım ki hazırlıklı olalım. Ellerimizi çapraz şekilde bu şekilde koyuyoruz ve volta atmaya başlıyoruz. Lütfen bunu günde birkaç kere yapın. Görün, farklı fikirler oluştuğunu göreceksiniz. Harika işe yarıyor bu teknik. Asitli içecekler. Çikolataların içindeki şekerler. Kuru üzüm, kuru incir, kuru dut, kuru erik yiyin. Ama rafine şeker tüketmeye devam ederseniz bu anlattığım tekniklerin hiçbiri işe yaramıyor. Zor anlarınızda yutkunun. Dili üst damağa yapıştırma tekniği hayatınızın her aşamasında kullanılabilecek ve sizin ne yaptığınızı kimse görmeyecek bir teknik. Yakınları vefat eden bir kişi, ben annemi kaybettim, babamı kaybettim diyorsa onun yas süreci uzuyor. Kaybettim kelimesi bulunabilecek şeyler için söylenir. Bilinç dışı akıl, kaybettim kelimesini söyleyen insanların yas süreci uzar, haberiniz olsun. Birçok yakınları vefat etmiş insanlarla çalışıyorsunuz. İnsanlar geliyorlar, ben işte annemi kaybettim, babamı kaybettim demeye başladıklarında bilin ki süreç uzamaya meyillidir.
Anadolu bir yanda.
Türkiye'de deniz altında kitap okuma etkinliği yapan da ilk adam benim. 11, 23, 24, 25, 26. Şimdi üçlüler var. 27. E ile N'nin yerini yer değiştirdi. Lütfen daha dikkatli ve bakmakla görmek arasındaki farkı bilerek. Çorabı eksik değil mi bak? Peki burada ne eksik? Ortadaki vidası eksik. Burada ne eksik? Kulağı eksik. Burada ne eksik? Bakın dünyada beden dilini en iyi kullanan millet biziz. Ne eksik diyorum? Şimdi bunu başka bir millet görse vatandaşla iletişim kurarken eğer tebessüm ederseniz onun bloğunu indirirsiniz, gardını indirirsiniz.